Evet. Sevgili dostlar, Floransa'dayız. Şehrini, köyünü, kasabasını, ovasını derken geze geze şimdi bir de dağın tepesine çıktık. Geldiğimiz yer Floransa'ya hakim bir tepe. İtalyanca'ya dilim dönmüyor ama ben kısacası Floransa Kalesi diyeyim. Buradan etrafa panoramik bir kuş bakışı yapıyoruz. Tabii olmazsa olmazımız, videoyu da çekmezsek olmaz dedik. Böyle etrafa bakıyoruz sevgili dostlar. Şöyle tepede de bir çan. İnsanlar buraya çıkarken yoruluyorlar demek ki. Evet. Floransa'ya kuş bakışı.